Etmiyor. Ben gençlerin geleceğini düşünüyorum. Başka bir şey değil.
Evet, maalesef bir bir gelecekte görünmüyor.
Kaygım odur. İş bulamazlar. Ne olacak istikballeri? Hani?
Eviniz kira mı sizin?
Kira.
Hı hı. Kiralar da arttı son zamanlarda.
Ondan sonra e, artıyor tabii ki. Kiralar da artıyor. Gençler iş bulamıyor. Ben şimdi onları düşünüyorum. Hadi biz gene iyi bir kötü bir gün gördük de gençler hiçbir şey görmedi.
Hı hı.
Ne olacak sizin haliniz? Hadi sen şimdi inşallah burada kalırsın. <laughs> Yarın bir gün size de yol görünmez inşallah.
Umarız.
Çünkü senin e, şeyine bakıyorlar yani. Sen hangi taraftasın? Bizden misin değil misin? Böyle bir intiba var bu ülkede.
Hı hı.
Onun için inşallah bunlar düzelir. Yeni bir şey gelir. Yani böyle insanları kucaklayan bir yönetim gelir. Ama kim olursa olsun kendilerinin değişeceğini zannetmiyorum ama inşallah değişirler.
Peki şimdi havalar da serinlemeye başladı böyle yavaş yavaş. Doğalgaz zammı da yoldaymış, öyle görünüyor.
Tabii.
Diğer başka elektriğe de zam.
Bir tane zengin amca bulmak lazım. <laughs> Bize miras bırakacak birini bulmak lazım. Yakmayacağız. Ne yapalım o? Baş edemeyiz ki. Yani herkes herkesin ne olduğunu biliyor. Bizde de şimdi para var desek yarın deriz. Aldığımız maaşla geçiniyoruz. İnşallah dedikleri gibi zam yapacakmış ama gelecek sene değil o bir sene. Sağ kalırsak yani. <laughs>
Peki çok iç açıcı durum değil tabii ülkenin durumu.
Yani işte ne yapalım, dua edeceğiz. Başka elimizden bir şey gelmiyor. İnşallah iyi olur. Çünkü yöneticiler de bak üstüme de şey geldi, para gelecek. <laughs> Demin onun pantolonuna geldi şimdi. <laughs> He.
<chuckles> Ben şans sizden yana bugün galiba.
Yani inşallah iyi olur ama bizim yaşımızdakilerin yöneticilerinden ben pek bir şey değilim. Yani bütün dünyayı yaşlılar değil gençler yönetsin. Gençler daha adil olur. Daha ileriye dönük olur. Bizimkiler, bizim aklımız şimdi var. Biraz sonra unutuyoruz. <laughs> Rica ederim.
Peki çok teşekkür ederim. İyi günler size.
Hangi televizyon bu?
Halk Haber Ajansı.
Halk. E zaten halk.